Evet, uzun bir aradan sonra yine balon yapıyoruz. <laughs> Özlemişsinizdir diye düşündüm. Bir tane kılıç yapacağız. Kılıç için önce şöyle ucundan birazcık boşluk bırakacaksınız ki patlamasın. Şöyle. Sonra bir tane baloncuk yapıyoruz. Küçük bir topçuk kıvırdık. Sonra bir tane daha büyük bir topçuk yapıp kıvırıyoruz. Sonra isteğe bağlı iki ya da üç ya da dört tane de topçuk yapabilirsiniz. Şöyle küçük. Patladı. <laughs> Neden patladı ya? <laughs> Neden biliyor musunuz? Biraz uzun zaman olmuş. Bunun elastikiyeti gittiği için patladı. Bir de bunu deneyelim. İnşallah bu patlamaz. <laughs> Evet, <laughs> patlamaması için <laughs> ucunda birazcık boşluk bırakıyoruz. Balonla çok oynarsanız yine patlar çünkü e, pudrası gidiyor. O yüzden çok oynamayın. Küçük bir topçuk yaptık. Sonra <laughs> yine bir tane böyle. Başı köpüşe benziyor ama köpüş değil tabii. iki üç tane de küçük topçuk yapıyoruz. Sonra şöyle içinden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra da kılıcımız oldu. <laughs>